Kıbrıs Gündemi. Hazırlayan ve sunan Mehmet Mustafaoğlu.
Sevgili dinleyiciler, ben Mehmet Mustafaoğlu, size Kuzey Kıbrıs'tan sesleniyorum. Kıbrıs gündemine hoş geldiniz.
Radio Anatolia.
Kıbrıs'taki gündem liderlerin yemek buluşmasına odaklanmış durunuyor. Ve bu yemeğin sonunda Mustafa Akıncı Rum tarafında bir zihniyet değişikliği yok dedi. Yani yemek başarısız oldu. Yemeğin yorumunu yapanlardan Marilena Evangeliou çok güzel bir yorum yaptı. Liderler dedi çiğ balık yediler ve söylemleri şöyle. Evet, buyurun Sayın Guterres, Kıbrıs konuşuyor. Hadi tamam, anlaşamadığımız konusunda anlaştık. İstersen bir özel temsilci gönder, onun yüzüne de yüz söyleriz. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine yapılacak bilgilendirme bunun gibi bir şey olacak. Medyanın haber yapmak üzere yemeğin herhangi anında bulunmasına izin verilmemesi de en hoşuma giden detaylardandı. Halen nedenini anlamış değilim. Neden? Servis edilen balığın çiğ olduğunu görmeyelim diye mi? Aynen genel olarak görüşme atmosferinin çiğ olduğu gibi. Başka bir açıklaması yok. Görüldüğü kadarıyla nihayetinde liderler akşam yemeğinde sushi yediler. Üzerine de tatlı olarak ekşimiş nur. Aynı iki liderin kendi tarafında açıklama yaparkenki üslupları gibi. Bir diğer hoşuma giden olay da yeniden gece geç vakitlerde kalmamızdı. Bu şekilde öteki daha eski dönemleri hatırladık. Esasında çok da uzak bir dönem değil. Bu yakın geçmişte iki liderin bir güven ilişkisi yaratabileceği ve ilerleyip bir anlaşmaya varabileceklerini sanıyorduk. Anlaşmış gibi göründükleri tek şey, statükoyu daha iyi nasıl yönetecekleri hususudur. Yani bölünmüş kalmamıza sevinebiliriz. Artık bir taraftan diğer tarafa daha fazla geçiş noktası olacak. Ama bu bile Temmuz ayına kadar Derinya barikatı açılacak mıymış? İyi, bu barikat için yapılacak bu kadar fazla şey mi kaldı? Peki, Birleşmiş Milletler özel temsilcisini ne yapmaya istiyoruz? Ortaklık kapkaranlıkken suçlayacak bir diğer kefaret kurbanımız olsun diye mi?
Ama hepsinden güzeli daha geçenlerde müzakereci olan Andreas Mavroyanis ile Özdil Nami'nin geçtiğimiz pazar günü Politis gazetesinde yayınlanan röportajlarıydı. Her ikisi de iyi niyet olursa Crans Montana'ya kadar müzakerelerde kaydedilen ilerlemeler temelinde Kıbrıs sorununun 3 ay içerisinde çözümlenebileceğinden bahsettiler. O konuda hemfikir oldular. Pek tabii bu 3 ayın ne zaman başlayacağından, başlayabileceğinden söz etmediler. Zira bu sürecin tamamlanması için en azından bir yerden başlanması gerekir. Gerçekçi olmamız lazım. Uluslararası toplumun dikkati üzerimizdeyken, ilerleyebilecek durumdayken durumların buraya kadar gelmesine izin verdik. Şimdi biz söylüyoruz, biz dinliyoruz. Samimi olarak söyleyin bana, küresel politika ve diplomasi sahnesinin büyük oyuncularından hangisi Kıbrıs'a bakar şimdi? Yani başımızda olanlar varken ve gezegendeki tüm büyük güçler bu olaylara dahil olmuşken, uluslararası bir kaygı oluşurken Kıbrıs'la kim uğraşır? Bir de şunu söyleyin. Onları bizim derdimizle niye gerelim ki? Burada bizi yakan sorun bizi ilgilendirmiyorken niye başkasını ilgilendirsin ki? Ve artık gerisini biliyorsunuz. Bilinen bir oyundur. Biri diğerini suçlayacak. Her biri kendi tarafında elinden gelen her şeyi yaptığına ama diğerinin istemediğine dair ikna edici olmayı başarana kadar suçlamalara yüklenecek ve suçlamalar sürecek. Bu iki liderin daha önceki liderlerle aynı konuma getirecek bir oyundur. Tabii yemekten sonra bir hayli yorumlar oldu. Bu yorumlardan bir tanesi de Gökhan Güler arkadaşımızın. Şöyle diyor ve katılıyorum da. İkiden fazla devletin ortak bir anayasa çerçevesinde birleşerek oluşturdukları üst yapıya federasyon denmektedir. Zürih ve Londra anlaşmaları çerçevesinde Kıbrıs Türkleri ile Kıbrıs Rumları tarafından 1960'ta kurulan ortak Kıbrıs Cumhuriyeti de fonksiyonları bakımından federal bir devlet değil miydi? Ancak 3 yıl yaşayabildi. Rumlar federal bir yapıya sahip ortak Kıbrıs Cumhuriyeti kurulur kurulmaz ilk olarak Kıbrıs hükümeti ünvanına tek başına sahip çıkmaya çalışmadı mı? Sonrasında anayasayı keyfi bir şekilde uygulamaya çalışıp ardından da silah zoruyla ortak Kıbrıs Cumhuriyeti'ni gasp ederek Enosis'i gerçekleştirmeye kalkışmadı mı? Rumlar Enosis'i başaramasalar da gasp ettikleri Federal Ortak Kıbrıs Cumhuriyeti'ni üniter Rum devletine dönüştürmediler mi?
Kıbrıs sorunu herkesin bildiği gibi Rumların Federal Ortak Kıbrıs Cumhuriyeti'ni 1963'te silah zoruyla gasp ederek Kıbrıs Türklerinden arındıklarından sonra üniter Rum devletine dönüştürmesi sonucunda ortaya çıkmış bir konudur. Uluslararası camia Kıbrıs Rum tarafını meşru, Kıbrıs Türk tarafını da yasal dışı olarak görmeye devam ederek ambargolar altında tutmaya devam ettiği sürece Rum tarafının samimi ve ciddi bir şekilde Kıbrıs konusunu çözmeye niyeti olabilir mi? Kıbrıs konusunun bugüne kadar çözülmemesinin esas nedeni tarafların birbirlerini doğru şekilde anlamak istememesinden kaynaklanmaktadır. Çünkü Kıbrıs Türk tarafının federal çözümden anladığı ile Kıbrıs Rum tarafının federal çözümden ne anladığı arasında çok ciddi farklar söz konusudur. Kıbrıs müzakere tarihine bakacak olursak en başından bu yana iki bölgeli, iki toplumlu siyasi eşitliğe dayalı federasyon modelinden söz edilmektedir. Ancak her iki tarafın da federal çözümden farklı içerik ve kapsamları kastettikleri ve buna bağlı olarak da ortak bir hedef ve parametrenin bulunmadığı açıkça görülmektedir. Meselenin özü budur. Kıbrıs Türk ve Kıbrıs Rum tarafı arasında ortak anlayış ve hedef birliği yoktur. Rum tarafının federasyondan anladığı söz konusu olan üniter Rum devletinin anayasa değişikliğiyle federasyona dönüşmesidir ve üniter devlet sadece yönetsel amaçlarla ilçelere ayrılan basit egemen bir devlettir. Rum tarafı federasyon derken eyaleti, Kıbrıs Türk tarafı ise iki devletin oluşturacağı yeni devleti kastetmektedir. Sadece bu yaklaşım ve görüş açısı bile Kıbrıs Türklerinin yıllardır kabul ettiği iki kesimli, iki toplumlu federasyon modeline ters ve var olan gerçekleri red eden bir yaklaşımdır. Yıllardır Birleşmiş Milletler İyi Niyet Misyonu çerçevesinde federasyon zemininde bir çözüme ulaşılabilmesi için müzakereler yapıldı. Son olarak Crans-Montana'da gerçekleştirilen Kıbrıs Konferansı da yine Rum tarafının katı ve uzlaşmacı tavırları ısrarla sürdürmesi nedeniyle geçtiğimiz Temmuz ayında çökerek ortadan kalkmıştı. Crans-Montana'da gerçekleşen Kıbrıs Konferansı'nda tarafların federasyon konusundaki farklı yaklaşımları su üzerine çıkmış, Rum lideri Anastasiadis bu nedenle iki kez masadan kaçmaya teşebbüs etmiştir. KKTC Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, müzakere sürecinin çökerek ortadan kalkmasının ardında birçok kez Rum tarafında ciddi zihniyet değişiklikleri olması, bunun yanında yeni anlayış ve yeni yöntemler gündeme gelmesi halinde son bir deneme daha yapılabileceğini ifade etmiştir. Cumhurbaşkanı Akıncı 16 Nisan günü gerçekleşen liderler yemeğinin ardından Rum tarafının duruşunda herhangi bir değişiklik olmadığını, bu anlamda bir zihniyet değişikliği de görmediğini açık açık dile getirmiştir. Federasyon zemininde bir çözüm varılamayacağını artık her iki taraf da anlamıştır. Belli kesimler bunu kabullenmeyi red etseler de mevcut durum budur. Rum yönetimi bu anlamda kendi halkını iki devletli çözüme, diğer bir ifade ile kadife ayrılık fikrine alıştırmaya başlamıştır. Sonuç itibariyle Kıbrıs Türk tarafı olarak ciddi bir anlayış değişikliğine ihtiyacımız vardır. Federasyon zemininde anlamsız bir şekilde ısrar etmemiz halinde en az 50 yıl daha Kıbrıs konusunun sürüncemede kalacağı ortadadır. Gün Kıbrıs Türkleri olarak devletimize sımsıkı sarılma günüdür. Gün bundan sonraki süreçte Kıbrıs Türk tarafının yeni yol haritasını bir an evvel belirleyerek bu doğrultuda birlik halinde hareket etme günüdür. Federasyon modeli geride kalmıştır. Artık gerçekçi alternatifleri bir an evvel masaya koyarak gereğini yapma zamanı gelmiştir. Allah önümüzdeki süreçte Kıbrıs Türk dış politikasına yön verenlerin yardımcısı olsun.
Radyo Anatolia.
Sayın dinleyiciler, yemekten sonra geçenlerde Sayın Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu kritik bir süreçte KKTC'ye geldi. Çünkü malum hem liderler yemeği geride kaldı hem de Çavuşoğlu önümüzdeki günlerde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile görüşme yapacak. Dolayısıyla ilk bakışta bu ziyaret için bir durum değerlendirmesi denebilir. Biraz açalım. Crans Montana'nın hemen ardından Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu adaya gelerek yine Cumhurbaşkanlığında belki de Kıbrıs'ın yakın geçmişinin en tarihi zirvesine katılmıştı. Cumhurbaşkanı ve o günkü UBP-DP hükümeti ile CTP, TDP'nin şimdiki genel başkanları da aynı masadaydı. Bilmeyenler için bunlar Kıbrıs'taki partilerin ilk harfleri. Yani o günkü masayla bugünkü masa arasında şeklen tek fark Kudret Özersay ile Erhan Arıklı'nın eklenmiş olması. Sevgili dinleyiciler, Kudret Özersay eski görüşmecilerimizden bir tanesi. Sağ partilerden Sayın Eroğlu, Başkan Eroğlu'nun görüşmecisi idi. Erhan Arıklı ise yeni kurulmuş başka bir sağ partinin başkanı. 9 ay önceki o tarihi denebilecek zirveye Çavuşoğlu alternatif konuşmak için gelmişti ama federal duygular depreşince sonuçsuz ayrılmıştı. Mevcut şartları negatif sonuçlu zirveleri Kıbrıs'ı paylaşmak niyetinde olmayan Rum tarafını en az bizim kadar çözülmemiş Türkiye'nin kafasında artık federal çözüm modelinin yitirilmekte olduğunu gözlemlemek zor değil. Son yemeği belki de müzakere için son bir çıkış noktası olarak görmek isteyen Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı da federal çözümün neredeyse imkansız hale geldiğine bir kez daha bizzat tanıklık etti. Günaydın Sayın Mustafa Akıncı. Hayal etmeye son verelim. Gelinen durum daha net artık. İşin ucu içinde sıfır asker, sıfır garanti barındıran Guterres belgesine gelip dayandı. Bu arada Guterres belgesini bir grup sosyal medya duygusalı dışında iki tarafta çok dillendiren yok. Neyse, ana konuya dönelim. Mevlüt Çavuşoğlu hem Kıbrıs sorununun son durumunu görüşmek hem de Türkiye seçimleri için KKTC'ye gelme ihtiyacı hissetti. 5 saatlik Cumhurbaşkanlığı mesaisinde KKTC ile Türkiye önümüzdeki süreci masaya yatırdı. Açıklama olmadı ama görüşme süresi içinde tüm olasılıkların masaya yatırıldığını hem KKTC hem de Türkiye'ye yakın kaynaklardan öğrendik. Görüşme sırasında liderler yemeği ile ilgili notlar Cumhurbaşkanı tarafından paylaşıldı. Müzakerelerin başka olasılığına karşılık Cumhurbaşkanı Akıncı ucu açık bir süreç başlatmam, karşı tarafta zihniyet değişikliği görmediğim için bu şartlarda müzakere etmemin anlamı yok.
Bu Rum tarafının istediği bir durum. Yıllarca konuşsak da bir şey değişmiyor şeklinde bir tavır ortaya koydu. Mevcut şartlarda Rum tarafında bir tavır değişikliği olmaması halinde federal çözümün artık zor olacağı konusunda masadaki herkes hemfikir. Cumhurbaşkanı, CTP ve TDP genel başkanları Birleşmiş Milletler parametrelerinden sapmanın kolay olmayacağını söylese de iki devletli çözüm konusu da ciddi şekilde değerlendirildi. Hatta masadaki herkesin iki devletli çözümün konuşulabileceğini söylediğini belirteyim. İki devletli çözümün de AB çatısı altında mı yoksa içeride iki ayrı devlet, dışarıda tek temsiliyet mi olması ihtimal dışı bırakılmadı. Türkiye'deki seçimler sanırım hem Kıbrıs konusu hem de KKTC-TC ilişkileri için bir nefes alımı yaratacak. Seçim sonrasında sanırım Kıbrıs için yeni sayfalar okumak daha da olası hale geliyor. Evet sevgili dinleyiciler, programımızın sonuna geldik. Her zamanki gibi Kıbrıs'ta renkli olaylar oluyor. Sayın Çavuşoğlu gelecek hafta Birleşmiş Milletler'de, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres ile görüşecek. Bunun arkasından ya özel bir temsilci atanacak, yine de Amerikalıların ve Avrupalıların itmesiyle yeni bir müzakere ortamı ortaya çıkacak ya da 50 yıl olduğu gibi birbirimizle oyalanacağız.
Radio Anatolia.
Ben Mehmet Mustafaoğlu, size Kıbrıs'tan sesleniyorum. Esenlikle kalınız. Gelecek hafta görüşmek üzere.
Mehmet Mustafaoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Kıbrıs Gündemi programını dinlediniz.